Herkese merhaba, merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nereye gittiğimi bilmiyorum. Bilmiyorum nereye gidiyorum. Bir yere gidiyorum işte. Şimdi giyineceğim. Bunu giyeceğim. Bir de bunu giyeceğim. Giyindim böyle. Böyle. Böyle oldu. Şimdi kulaklığımı tak taktım böyle. Aslında benim iki tane kulaklığım var. Bir böyle. Bak deneyelim. Böyle. Masanın siyahı var. Benim mavi. Böyle bir de. Bir de böyle. Böyle. İkisi de yakışıyor. Bak bunda böyle takmak çok yakışmıyor. Bunda yani böyle takmak yakışıyor bende bu kulaklıkta. E, bu kulaklıkta böyle takmak da yakışıyor yani. Böyle de yani ikisi de çok güzel bence. Kulaklığımı takıyorum. Kulaklığımla gideceğim. Ay iki tane kulaklığım var, ne şanslıyım. İki tane. Yani bu ablamın ama ablamla ikimiz kullanıyoruz. Yani ikimizin. Evet gideceğim. Ve şimdi gidiyorum. Böyle kombinim. Böyle. Bay bay.